Pandemiyi kullanmaktadır.
Hala Ahmet'in yanında mı çalışıyorsun? He? Abdullah Evet abi. Gurbette mi? İnternetten mi? İnternetten. Evet.
Ülke olarak topyekün hep birlikte bu korkunç salgına karşı savaşmamız gerekirken, iktidar ve ortakları sürekli olarak ortamı gerginleştirerek yapay gündemlerle muhalefeti düşmanlaştırmaya, halkı kutuplaştırmaya çalışmaktadır. Bu şekilde toplumun dikkatini başka yerlere çekme çabasındalar. Onların derdi halkın sorunlarını çözmek değil, iktidarlarını sürdürebildikleri kadar sürdürmek, yandaşlarını besleyebildikleri kadar beslemektir. Bu iktidarın ülkeyi yönetemediği artık gün gibi açıktır. Halkın bu iktidara güveni kalmamıştır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hukuk reformu müjdesini verdiği tarihten bu yana yüzlerce yurttaş gözaltına alınmış veya tutuklanmıştır. Hukuk sistemine, adalete içeride ve dışarıda güven kalmamış, bu nedenle yurt dışına sermaye akışı hızlanmış, dolar yükseldikçe yükselmiş, paramız pul olmuştur. Hükümet salgınla ilgili olarak kendi halkına yanlış bilgi verdiği gibi Dünya Sağlık Örgütü'ne de yanlış bilgiler vermiş. Bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü Türkiye ile ilgili verileri güvensizlik nedeniyle kullanmaz olmuştur. İçeride kendi vatandaşına destek vereceğine I B A N numarası sunan, zorla kapattığı iş yerlerine destek veremeyen bu iktidar, pandemi nedeniyle ekonomisi zor durumda olan ülkelere maddi yardımda bulunacağını açıklamıştır. Şaka gibi, insanın inanası gelmiyor. Değerli basın temsilcileri, hastanelerimizde yüzlerce metrelik test kuyrukları, gasılhanelerde tabut kuyrukları olağan hale gelmiş durumda. Pandeminin yarattığı ekonomik daralma ve işsizlik, hastalık ve ölüm korkusuyla birlikte aile içi şiddeti, kadına ve çocuklara şiddeti inanılmaz boyutlarda artırmış, toplumun ruh sağlığı bozulmuştur. Peki şimdi sormak istiyorum. Bu iktidarın kendine gelmesi için Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşmayı bırakıp ülkeyi yönetmeye başlaması için daha ne gerekmektedir? Her gün yüzlerce can alan salgının kontrolü, yargının bağımsızlığının sağlanması, ekonominin düze çıkması, dış politikanın dengeye kavuşması için gereksiz polemikleri, sataşmaları bırakıp canla başla çalışmaya başlaması gerekmez mi? on beşinci yüzyılda veba salgınında olduğu gibi sokakların cesetlerle dolması mı, daha binlerce yurttaşımızın ölmesi mi gerekmektedir?
Hem Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı hem bir yurttaş ve hekim olarak hükümetin sağlık meslek örgütleri ve sendikalarla işbirliği yaparak etkili bir salgın yönetimi ve kontrolü için başta en az on beş günlük karantina olmak üzere gerekenleri yapmasını bekliyorum. Ya da yalnız salgını değil, ülkenin ekonomik ve sosyal hiçbir sorununu çözemedikleri, ülkeyi yönetemediklerini kabul edip istifa etmelerini bekliyorum.
Yok şey gelmiyor. Hiç gelmiyor. Sen bilirsin Mehmet.
Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çünkü ben sürekli beni görüntülendim.